Haydi, taze meyveleri ve bol ürünleri görmek için sabırsızlanıyorum. Ben senden daha heyecanlıyım. Subhanallah azim. Bahçemiz, bahçemiz nereye gitti? Yolun mu şaşırdık acaba? Hayır, yolu şaşırmadık. Hayırdan mahrum kaldık. Ah, her şey gitmiş. Yok olup gitmiş her şey. Bahçe çöle dönmüş. Harabe olmuş. Yazıklar olsun bize. Ne oldu? Bu olanlar nasıl oldu? Hayvanlar ve kuşların hepsi tek gecede nasıl öldü? Bu kadar kısa sürede bunlar nasıl kemeye dönüştü? Fırtına mı oldu acaba? Evet, sesini duymuştuk. Ben size Allah'ı tesbih edin dememiş miydim? Bakın ne bir tane sağlam bitki ne de hayvan kalmış. Senin yüzünden kaybettik. Ben mi? Bunlar hep senin önerilerin. Fakirlere vermeyi reddeden sendin. Ben senin isteğini gerçekleştirdim. Sen benim küçük kardeşimsin. Babamın vasiyetisin. Hayır ben sana uydum. Çünkü sen büyüğümsün. Daha bilgili olabileceğini düşünmüştüm. Sahır. Seni uyarıyorum. İleri gitme. Ne yapacak mısın? Göster bakalım Esed. Yazıklar olsun bize. Bu yaşadıklarımız, kayıplarımız yetmedi mi? Şimdi bunun vakti mi? Şu çocuğa söyle onu. Hatalı olan o. Bu tartışmalar bize düşmanlıktan başka bir şey getirmez. Benim korktuğum da işte buydu. Ne demeye çalışıyorsun? Bu suçu hepimiz ortaklaşa işledik. Birimiz bunun günah olduğunu düşünse de hepimiz bunun günahını işledik sonuçta. Aslında sen bize uymadın. Hayır. Ben de yapılan hataya karşı sessiz kalıp itiraz etmedim. Bırakın şimdi. Olanlar oldu. Bundan ders almaya bakalım. Hangi ders? Kendimizi sorgulayalım. Allah bize neden böyle bir ceza verdi diye. Sebep insanlara zulmümüz. Bunu kabul etmeliyiz. Aslında biz bir değil, iki suç işledik. Nasıl? Birincisi, Vacip olan sadakadan fakirleri mahrum bırakmamız. Diğeri peki, biz malımızdan verirsek onun eksileceğini düşündük. Şimdi anladık ki cimrilik ne mal bırakıyor ne de sadaka. Fataf alayha hum naimun. فاصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين ان اغدوا على حرثكم ان كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون الا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما راوها قالوا انا لضالون بل نحن محرومون قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا انا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون Hizmetçi baksana. Ne demiştik? Hmm, kusura bakma unuttum. Hey hizmetçi kardeşim bakar mısın? Bize akşam yemeği hazırlar mısın? Güzel kardeşim, ne olursun biraz acele et. Yoksa biz burada açlıktan öleceğiz. Yemeğinizi hazırlamıştım zaten efendim. Nerede peki? Göremiyorum. Eee, önünüzde ya efendim. Dalga mı geçiyorsun? Bu ne cüret? Ne demiştik? Görmüyor musun? Benimle dalga geçiyor. Maazallah. Evde yiyecek olarak ne varsa hazırladım efendim. Sen bizi tavuk mu sandın? Islatılmış ekmek mi yiyeceğiz? Bu bizim her gün yediğimiz yemek efendim. Önemli değil. Allah'ın takdiri. Islatılmış ekmekten biraz daha var mı? Eğer fazla olsaydı hemen size getirirdim efendim. Bekle Esed, yavaş ol. Bize de yiyecek bir şey bırak. Sahip olduğumuz her şeyi sattık. Eşyalar, atlar, hatta ipekten elbiselerimizi bile. Hizmetkarımızı da gönderdik. Elimizden geldiğince geçinmeye çalışıyoruz. Ölünceye kadar bu halde yaşayacağız gibi görünüyor. Hiçbir şey böyle kalmaz kardeşim. Gün gelir devran döner. Biz hatamızı anladık ve yaptıklarımızdan pişman olduk. Şu an önemli olan yiyeceği nereden bulacağımız. Hayır Esed. Şu an asıl önemli olan yemek değil. Sence önemli olan şey ne peki? Samimi bir şekilde tövbe etmek. Önceden yaptığımız şeylere asla dönmeyeceğimize söz vermek. Tama, cimrilik ve ego. Sence Allah tövbemizi kabul eder mi? Allah, doğru bir şekilde yapılan tövbeyi kabul edeceğini vaat etmiştir. Aslında bizim işlediğimiz günah Allah'ın affedemeyeceği kadar büyük. Başka bir günah işliyorsun. Nasıl? Günahının Allah'ın rahmeti ve mağfiretinden daha büyük olduğuna inanarak Allah'ın merhameti çok geniştir. Bahçe sahipleri hatalarını idrak edince bir daha asla dönmemek üzere Allah'a tövbe ettiler. Allah da onlara eskisinden daha güzel bir arazi bahşetti. Orayı ekip biçmek için ellerinden geleni yaptılar. İhtiyacımız olan tohumları hazırladım size. Tam vaktinde geldin. Ben de araziyi sürmeyi şimdi bitirdim. Bize bu gayreti vererek yardım eden ve bu araziyi almamızı kolaylaştıran Allah'a hamdolsun. Subhanallahilazim. Buyur şe efendi. Lütfen şu etten ye biraz Ye bildiğim kadar yedim evladım. Sağ olasın. Afiyet şeker olsun. Buyur ninem. Çiğnemede uğraşmanıza gerek kalmayacak. Sana büyük bir kap getireyim. O sana ağır gelir sevgili eşim. Kadınların iyice doyduğundan emin ol olur mu? Bize bunca nimeti veren Allah'ım. Seni tüm eksikliklerden tenzih ederim. Allah'ım sana layığıyla şükretmeyi, seni zikretmeyi nasip eyle. Doğaları kabul olan kullardan eyle bizi, Subhansın Ya Rab.